Anne, ben dondurma istiyorum.
Oğlum dondurma evde yok ki. Babana söyleyelim de alsın. Söyle bakalım babana.
Baba, dondurma alır mısın?
Tamam, alırım oğlum. Hemen alıp geliyorum ben sana dondurma, tamam mı?
Oley.
İşte getirdim oğlum sana dondurma. Bak bakalım beğenecek misin?
Bu, don bu dondurma ne ya?
Aa, o nasıl dondurma oğlum?
Jelibonlu bir dondurma.
Jelibonlu mu dondurma mı?
Evet.
Aa, açıldı, düştü yere. Aa Rüzgar, bu nasıl jelibon böyle? Jelibon dondurma. Vay be, çok güzelmiş. Babası sen jelibon dondurma mı aldın?
Evet, jelibon dondurma aldım oğluma. Havalar çok soğuk olduğu için şimdi bundan yiyebiliriz.
Al bakalım mavi jelibonlu dondurma. Rüzgar bu dondurmayı beğenmedi. Kutudan jelibonlu dondurma çıktı.
Bakayım bir tadına. Bu ne ya?
Beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Babası Rüzgar bu dondurmayı beğenmedi. Gidip ona gerçek dondurma al.
O zaman ben bunu geri götüreyim ama gerçek dondurma da alamam. Çünkü dondurma sadece yazın yenir.
Anlaştık mı?
Anlaştık.